Bravo, bravo. Cut.
Merhaba tatlışkolar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Fark ettiyseniz girişimi değiştirdim. Tabi kanalıma ilk defa rastlamıyorsanız ve eğer kanalıma ilk defa rastlıyorsanız kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Hadi videoya geçelim. Tatlışkolar, ben TikTok'ta gezerken bir video gördüm. Videoda ise Lisa ve kel olan bir adam vardı. Olayı anlamadığım için yorumlara baktım ve herkes Lisa çok değişti yazmıştı. Bazıları ise adamın kanser hastası olduğunu ve Lisa'nın ise adamla dalga geçtiğini söylüyorlardı. Tabii ki de Lisa'yı savunanlar ve yanlış anlaşılma olduğunu söyleyenler de vardı. Öncelikle videoyu izleyelim, sonra da size kendi düşüncelerimi söyleyeceğim.
I'm gonna make this last forever. Don't tell me it's impossible. 'Cause I love you for infinity. I love you for infinity. 'Cause I love you for infinity. I love you for infinity.
Evet, şimdi kendi düşüncelerimi söylemek istiyorum. Tatlışkolar, aslında bu bir yanlış anlaşılma. Zaten videoyu paylaşan kişi de bir anti. Galiba herkesi Lisa'dan soğutmaya çalışıyor. Ve zaten bir videosunda J-Hope Lisa'ya dans etmeyi öğret yazıp dalga geçmişti. Her neyse, konumuz bu değil. Ben videonun yorumlarına bakarken olayı anlatan birini gördüm. Hemen o yorumu okuyayım. Hayır, orada Lisa espri yapmadı. Gerçekten merak edip soruyor ve herkes gülüyor. Adamın ağlama sebebi hiçbir şirketin onu kel olduğu için stajyer almaması. Evet tatlışkolar, kısaca olay bu. Yani saçma sapan böyle şeylere inanmayın. Hem zaten Lisa böyle bir kız değil. Bu yüzden boşu boşuna Lisa'dan nefret etmeyin. Ve lütfen eğer Blackpink'ten birini bile sevmiyorsanız kendinize blind demeyin. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Pikachu kaçar.